Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün hünnapları topluyorum. Epey olgunlaşmışlar. Şöyle bakalım ne kadar çıkacak. Dikenleri de var, şöyle toplarken insanın eline batıyor. O yüzden biraz dikkatli olmak gerekiyor. Evet Yusuf, dikenlere dikkat et ama toplarken, tamam mı?
Ne dikeni?
Bak burada dikenleri var, bak böyle kocaman kocaman.
Yuh.
Gördün mü? Heh, öyle topla. Şurada şu çekirdekler kalmış. Küçük küçük içlerinde çekirdek olmuşlar. Tepede de var.
Ay vallahi yorucu.
Yorucu mu?
Hı.
<laughs> Çok mu yorucu?
Daha, daha, daha evde yapacağım.
<laughs> Ne, ev mi yapıyorsun?
Hı.
Tamam.
Hı. Ha.
E, toplamak istemiyor musun? Tamam hadi o zaman.
Ev için ev.
Sen evini yap da ben toplayayım. Hadi güle güle. <laughs> Toplamak istemiyorum dedi bana. Ev yapacakmış.
Toprağın içinde de kalacağım.
Tamam hadi sen evini yap bakalım.
Ya bana kürek getir.
Normalde yardım ederdi Yusuf. Şimdi kendine bir proje ayarlamış orada. O yüzden biraz onunla uğraşsın bakalım o. Zaten çok değil. Nasıl güzel olmuşlar ama.
Bir demirden sağlam.
Güz mevsimi, artık her şeyi toplamanın vakti geldi. Yavaş yavaş böyle. Dikenleri de var ha. Ellerin insanın eline batıyor. Şurada elime battı. Ay.
Projemin ilk aşamasını tamamlıyorum.
Tamam sen tamamla projeni yap sen.
İlk aşaması malzemeler.
Sonraki bir sonraki işte bana yardım edersin. Tamam mı?
Ben geldim.
Gel bakalım Hülya'cığım. Ama dikenlerine dikkat edin bak, böyle ellerimize batıyor. Hı hı.
Hı hı.
Ha, minik. Bunun böyle minik minik dikenleri de var. İlginç ya. Allah Allah.
Bunlar güzel mi anne?
Evet. Hünnap çok faydalıymış Hülya'cığım.
Ölüm meyvesi mi?
<laughs> Ölümsüzlük meyvesi diye geçiyor. Öyle mi?
Ölüm ne diyorum?
Ölüm meyvesi.
<laughs> Ben bir şey dedim.
Evet, şuradaki
Ben sana dediklerimi anlatayım.
maşallah epey var. Yine elime diken battı. Onu bir çıkartayım hemen.
Mantar yapacağım bu arada.
Şu gö direkt şu kısımlarda minik minik dikenleri var.
Bunlarla
Onlar batıyor insanın eline. Şurada. Tam şu gövde kısmında da var büyük. Bir de meyvelerin dip kısmında. Yakından gösterebilirsem. Heh, şöyle. Şurada. Bakın tam şu dip kısmında dikenler var ekstra. Toplarken eline batıyor insanın. Evet, şöyle tepe kısmını da aşağıya doğru şöyle hafif eğdim kırmadan. Şuralarını şöyle toplamaya devam edeceğim.
anne
Bir saniye oğlum.
sade mısır çok iyi.
Mısır mı buldun?
Çok iyi.
Tamam, afiyet olsun. Çiğ çiğ mi yiyorsun? Of. Bakın nasıl battı. Şuraya. Yusuf, eldiven var mı içeride? Şurada vardı bir tane. Bana bir tane eldiven getirir misin? Toplayamayacağım inan ki. Her e, parmaklarımın her yerine battı. Şuna şuna nasıl girdi şuraya.
Ya bir getir ya annemi.
Ellerim zaten bahçeye gelince.
Getirme, sen getirme.
Neyse, eldiven takayım bir tane, olmayacak böyle. O kadar güzel oldu ki bizim bahçemizde. Çok sevdim maşallah yerini.
Bu arada diğer kısmı
Ama meyvesi gerçekten dikenli. Toplaması biraz zor oluyor. Fazla şekerli, sanki böyle aşırı tatlı geliyor. Normalde tatlıyı falan yeriz. Ama bu meyveyi yerken aşırı tatlı geliyor, şekerli.
Bana
Değişik yani.
Oh, dikenler var ya, her yerimi battı. Of. Evet, hünnaplarımızı topladık. Böyle bir kova meyvemiz oldu. İrili ufaklı ama bazıları gerçekten epey iri. Cinsi çok güzelmiş. Hünnap gerçekten çok faydalı. Bol bol hünnap tüketmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.